Over the side and then I see clear fear and the look in your eyes. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan, nasılsınız, iyi misiniz efendim? Bugün Devil May Cry dört Special Edition'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve daha fazla uzatmadan hadi başlayalım. Let's go. Let's go. Let's go brothers. Brothers. Brother. Az önce ağlaya ağlaya bir hal oldum bu arada gerçekten. Ee, nedenini söyleyeyim size. Ee, Allah. Ee, bir dakika. Eşyamı düşürdüm az önce. <laughs> Tamam. Eşya dediğim bu arada peçete yani. Eh. Burnum falan akıyordu yani az önce. Ee, Devil May Cry dördün başlangıcında, ilk bölümünde size bir tane müzik dinlettim, hatırlıyor musunuz? Ee, böyle biraz daha epik yapmak için, böyle biraz daha sinematik yapmak için, hatta kendi sesimi kullanarak işte Nero işte şunu yapıyor bunu yapıyor falan tarzında. İşte Nero kız kardeşini görmeye gidiyor, işte yakındaki sevgilisini görmeye gidiyor falan tarzında. Arkadaki çalan şarkı aslında o. Ee, onu onun az önce şeylerine baktım. Ee, yazılarına baktım. Lyrics'ine baktım yani. Hani kelimelerine baktım, cümlelerine baktım, anlam ifade ediyor mu diye. Arkadaşlar Devil May Cry müziklerinin hepsi anlam ediyor ya. Ya anlamı var yani. Hani bir Metal Gear, Metal Gear Rising kıvamında değil ama gerçekten güzel e, müzik lyricsleri var yani. Hani sesleri, müzikleri var. Ya, e, o biraz aklıma takıldı. Bu bölümde eğer çok fazla müzik mırıldanırsam kusuruma bakmayın. Gerçekten e, inanılmaz keyif alarak dinledim az önce, o yüzden. E, ne alacaktım ya ben? Bunu alalım. Aslında bir dakika, Upper Slash'ı kullanmıyorum. Upper Slash biraz daha bana göre şey, değişik bir e, hareket. O yüzden şöyle bir şey yapacağım.
Nice. Hadi gidelim. Bu bölümde kimin geleceğini çok iyi biliyorsunuz. O yüzden hiç e, uğraşmak bile istemiyorum açıkçası. Ya direkt ne var ne yok. Aa bir dakika, aklıma ne geldi? Ee, bundan ne haber? Hop. <laughs> Aa. Ha tamam, beş bin. Az önce elli bin yazdı da tekrardan. Down you go. Kneel before me. Nereye gittiğimiz konusunda hiçbir fikrim yok bu arada, tekrardan e, belirteyim. Tam olarak nereye gideceğimi hatırlamıyorum. E, kafam biraz karışık o konuda. Yine aynı yere döndük lan. Peki böyle gidersek? E yani Vergil. Um, I don't fucking know. <sighs> Disappointing.
Peki buraya gidersem ne olur? Hey, burası. Woohoo. Selam. Ee, buraya gelmem gerekiyordu, doğru. Nice. Ah. Go to hell. Kneel before me. Down you go. Ne üzgünüm arkadaşlar ama hiç sizinle uğraşacak halim yok. Sağ soldu. Ya sol sağ ya da sağ soldu. Bakalım. Sonrasında sol. Aa, sağ sağ mıydı lan acaba? Show me your motivation. Bana vurmaya nasıl cüret edersin? What the? Onu ilk defa yaşadım bu arada. Go to hell. Ah. Ah. Too late. Allah Allah, onu ilk defa yaşadım harbiden. You know what I do. Sağ sağ mıydı lan acaba? Yoksa sağ düz mü? Sağ düz müydü? Hatırlamaya çalışıyorum. Sağ sağ olması lazım ya.
Yay! I'm coming for you, bitch. <laughs> İkinci kere görüşümüz. What the My power shall be absolute. Duh.
You think you stand a chance?
Duh. Duh. Boop. <laughs> Die, you bitch. <laughs> Let's go. Onu da bitirmeyi çok istiyordum ve çok güzeldi ya. Başardım. Fuck you. Fuck you. Siktir git evine. <laughs> Cehennemde görüşürüz. Yılan karı. <laughs> Karı. Siktir lan. <laughs> Ay çok iyi. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.